Sayın Cumhurbaşkanım, Peygamber Efendimiz evleniniz, çoğalınız, çoğalmanızda hayır vardır buyurdular.
Bizler evlenmek ve yuva kurmak istiyoruz. Lütfen sesimize kulak verin.
Covid on dokuz musibetine karşı güvenli düğün mümkün.
Bizlerin kurduğu aile yuvaları gibi çocuklarımızın da mutlu, huzurlu, sağlıklı ve içlerinde bir burukluk olmadan kursunlar istiyoruz.
Aylardır işsiziz.
Güvenli Düğün Projesi ile işimize kavuşmak ve hayatımızı sürdürmek istiyoruz.
Biz müzik yaparak evimizi geçindiriyoruz. Güvenli düğün için hazırız.
Aile bütçesine katkıda bulunmaya çalışan insanlarız.
Artık yüzümüz gülsün istiyoruz. Lütfen sesimizi duyun.
Düğünlerimiz herhangi bir eğlence değil.
Kültürümüzün en önemli parçalarından biridir.
Bu kültürün tek bir parçasını bile kaybetmeyi istemeyiz.
Sayın Bakanım, geniş bir sektörüz ve biz hazırız.
Evlenmeyi bekleyen yüz binlerce çiftimiz var.
Devletimizi seviyoruz.
Çalışmak, kazanmak.
Ve devletimize vergimizi rahatça ödemek istiyoruz.
Güvenli düğün için hazırız.
Ee, Düğün Salonları Organizatörleri İşveren Sendikası olarak Güvenli Düğün Projesi'ni oluşturmuş bulunmaktayız. Bunu bakanlıklarımıza, İl Sağlık Müdürlüklerine, valiliklere, İl Hıfzı Saha Müdürlüklerine paylaşmış bulunmaktayız. E, tabii e, desteklerini beklediğimiz bir e, proje olduğunu söyleyebilirim. Güvenli düğünün nasıl yapılacağını, sektörümüzü nasıl rahatlatacağını değerlendirebilecekleri bir e, proje olduğunu söyleyebilirim. Davetlerimizi güvenli e, içeri alma, H E S kodlarıyla olsun, işte kimlik numaralarıyla olsun ya da ateş ölçümleriyle olsun ağırlama, e, hijyenik bir şekilde e, misafirlerimize ikram sunabilme imkanı sağlayan, hatta bunların hazırlıklarında dahi e, işte gerekli kuralları işleyebilecek projeler ve denetlemeler gerekiyor. Bu klipte e, evet e, tüm destek isteyen e, sektörümüzün sıkıntılarını paylaşmak istedik. Yani gelinlikçilerimiz olsun, davetiyecilerimiz olsun, fotoğrafçılarımız olsun, başta düğün ve e, organizasyoncularımız olmak üzere tüm arkadaşlarımızın e, detaylarını sunma ihtiyacı duyduk ve bunu ekrana yansıtmaya çalıştık. bir Haziran itibariyle gelin ve damatlarımıza müjde vermelerini talep ediyoruz. Güvenli düğün sertifikasıyla bir Haziran'da programlarımızı yapmak istiyoruz. İkram ve sunumlarla, eğlencelerle.